Tarihin karanlık sayfalarında gizli kalmış topluluklar var. Tapınak Şövalyeleri, Gül Haç Kardeşliği, Illuminati. Gerçekten var oldular mı, yoksa hepsi birer efsane mi? Bu topluluklar, sıradan insanlardan saklanan kadim bilgileri koruduklarını iddia ederdi. Ve bu bilgiler yalnızca uyanmış olanlara açıklanırdı. Kıbalyon'un ilkeleri, simyacıların şifreli metinleri, sembollerle dolu tapınaklar. Hepsi bir bütünün parçasıydı. Tapınak Şövalyeleri, Kudüs'te neyi keşfetti? Gül Haççılar neden hem bilimle hem ruhla ilgilendi? Ve Illuminati gerçekten dünyayı perde arkasından yöneten bir güç mü? Belki bu semboller gözümüzün önünde. Dolaplarımızdaki markalarda, paranın üstünde, filmlerde, kliplerde. Ama gözler körse görmek mümkün mü? Ve her sır sadece hazır olana kendini gösterir. Bu videoda sadece kapıyı araladık. Gerçek sırlar daha derinlerde saklı. Takip et. Çünkü bazı